Ben bundan bedava gidiyorum bundan. Bedava.
Diyor ki bana kart verdi. Senin vergin vermiyor musun bu adama? Sen bu Türkiye'ye çalışmadın mı? Emek vermedin mi?
Bir aydan önce randevu alamıyoruz.
Şu anda ekmek kaç para? Yola devam mı diyorsunuz? Bu halde nasıl devam edeceğiz? Dışa
Ama tamam da.
Allah rahmet etsin Menderes sana. Erbakan Allah rahmet etsin.
Doğrunun yanında olsun Allah.
Mustafa Kemal Allah sana rahmet etsin.
Doğru,
Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
Kolay gelsin.
Allah korusun.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyumu Oğan'a.
Sinan Oğan'a.
Evet.
Ha? Neden?
Yani artık değişmesi lazım. yirmi yıldır yetti. Yeter.
Peki Sinan Bey'in alabileceğini düşünüyor musunuz?
Niye olmasın ki? Denemekte yarar var. Birileri el, taşı e, altın elini sokması lazım. Gençlere şey vermeliyiz. Önünü açmalıyız. Yani öyle.
Çok teşekkür ederim. Siz hanımefendi?
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden?
Artık yenilemek lazım. Denemek lazım. Gençler için.
Zaten onlar üçü beraber şey yapıyor.
Yok, Sinan Oğan ayrı.
Hayır. Kılıçdaroğlu için diyorum.
Heh.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve şey zaten yirmi yıldır üçgen şeklinde
Ha, diyorsunuz ki e, zaten e, muhalefet.
Yani aynen. Yani yapacağını yapsaydı o tarihte yirmi yıldır.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum kesinlikle.
Neden ablacığım?
Daha dürüst. Gençlere daha çok şey veriyor. Artık hırsızlıklar sona ersin.
İnşallah.
E, yüz yirmi sekiz milyarın cevabı verilsin nerede olduğunu. Artık artık yeter.
Senin de fikrini alayım.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyun ben Kars Göleliyim. Aslında C H P'liyim. Sırrı Atalay'ın da yeğeniyim. Meşhur. İsmet İnönü falan.
Harika.
Fakat C H P diye bir şey kalmadı. Maalesef yığma parti oldu şimdi. Ben oyumu AK Parti'ye vereceğim. Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi eski bir C H P'lisiniz ve AK Parti'ye vereceksiniz.
Evet. Çünkü hastaneye gittiğim zaman buyur Cengiz Bey diyorlar. Lan benden başka kim var diyorum. Bu efendi sana diyoruz diyorlar. Oysa Ok Meydan'da S S K'da ben altmış senedir İstanbul'dayım. Beykoz'da ilkokul okudum. Taksicilik yapıyorum. Anket de yaptım. yüzde elli beşe yüzde kırk altı Tayyip Erdoğan olacak. Ben de oyum zayi olmasın diye. Ve en önemlisi yedi kişinin bir kişiye vurmasına ben üzülüyorum. yedi kişi bir olmuş bir kişiye vuruyor. Teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz.
Oyum AK Parti'ye.
Peki oyunuz AK Parti. Neden yedi kişi bir kişiye vuruyor dediniz?
Ya hiç benzemez birbirine. Bir zaman Madımak Oteli'nin ben neyini gitti baş köşeye oturttular. Bilmem isim vermeyeyim de o adamları, Tayyip'in yanındaki adamları neler diyorlardı. Şimdi baş köşede oturuyor.
Ama mesela sizin desteklediğiniz, sizin desteklediğiniz.
Muharrem İnce gibi abimizi dışladılar. Kongrede bir dakika, kongreye gittiler, ben neyin kenarına oturdular affedersiniz.
Evet.
Ya bu adamları hep dışladı.
Ama bu siyaset böyle bir şey değil mi?
C H P diye bir şey kalmadı yani.
Ya siyaset böyle bir şey değil mi?
Gerçek adam kalmadı.
Mesela o sizin kızdığınız adamlar AK Parti ile yıllarca aynı yolda yürüdüler.
Ama yanlış, yanlış, yanlış işte yanlış oldu. Çürük adamlar temizlendi, iyi oldu.
Mesela şu anda AK Parti'de Hüdapar'la birlikte oldu.
Hüdapar en azından benim gibi Allah'ın dinini, kitabını Atatürk'ten sonra gelen en, en güzel bir lider, en güzel bir lider Tayyip Erdoğan.
Yani biliyorsunuz Hüdapar'ın bağlantısı.
Bir Atatürk, ikinci Atatürk devrim yaptı ya, devrim adam ya.
Kim devrim yaptı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ne devrim yaptı?
Olmaz ez korumazım ben Kürdüm, ben Karslıyım. Göleliyim. Öyle yığma Kürt değil. Anam babam Kürt, özbeyöz Kürdüm. Gidip de P K K, İsrail, Amerika'ya uşak edenlere ben oy da vermem, onların karşısındayım. Kars'ta bayrak çektiler o zaman yetmiş yedi, yetmiş yedi yılında. Biz on kardeş çıktık, o bayrağı indirdik. Ondan sonra ışıklandılar Kars Kalesi'nde. Şurada Kars Kalesi'nde ışıklandılar kaleyi. Tamam mı? Kars'ın içinden ben. Göleliyim aslında. Ben Tayyip Erdoğan diyorum. Adam gibi adam. Adam gibi adam ya. Başka diyebilir miyim abla?
Teşekkür ederim. Peki
Kolay gelsin.
Hastanelerde onun için mi bir aydır zor randevu alıyoruz?
Emekli maaşımı alamıyordum rahmetli Ecevit döneminde.
niye?
Hastanelerde bir aydan önce randevu alamıyoruz.
Ve üç aylık emekli. Ya randevu bırak da S S K'da demir döküyor, gelip görseydin bizim halimizi. Eyüp, Eyüp S S K'da. Halimizi gör, bırak ok meydanı.
S S K'sında devlet hastanesinde çok iyi biliyorum çünkü sağlıkçıyım.
Bir, bir, bir göze Savaş, Savaş abi rahmetli ya. Savaş abi görüyorsun ya. Neler neler anlattı o zaman. Neler neler neler.
yirmi yıldır zaten denedik.
Ya Paris
Bütün neyi, neyi Paris yaptı? Yabancıları, Suriyelileri, Arapları bilmem neleri. Ben yabancıyım ülkemde.
Siz memnun musunuz e, mültecilerden?
mülteciler şöyle memnun.
Onlara tanınan hak. Mağazaya gittiğin zaman sen bir et alamıyorsun ama çantalarını dolduruyor markalarla.
Ne düşünüyorsunuz bu bunu yorumunuz ne olacak buna?
Onlar şöyle e, düşünmek lazım. Yuvalarından, yurdundan, evinden, barkından oldular. Niye? Orada bir zulüm vardı. Zulüm vardı. Ya öleceklerdi ya geleceklerdi. Biz açmasa da öldüreceklerdi adamları. Onun için aldık. Başka dediğiniz katılıyorum.
Peki, peki neden eğitimliler?
Ben de karşıyım. Kendi apartmanımda, sitemde ben de yabancıyım.
Tamam, neden eğitimlileri bizim Türkiye'de değil?
Ama şimdi onları temizleyecek, yurduna, yuvasına tekrar gidecek bunlar.
Ne zaman?
Tamam da nereye gidiyor hani giden? Çünkü burada rahatlar, niye gitsin ki? Hayır, bunun mühendisi, doktoru bilmem neyi hep yurttu başka ülkelerde.
Komşu, benim komşum vardı, gitti. İsim de verebilirim. Şu anda çocuklar burada, babası, annesi, amcalar hep gittiler.
Sizin orada gitmiş olabilir ama Ankara'da cadde, hayır ben bilemem, ben Ankara'da yaşıyorum. Evet, Ankara'da yaşıyorum. Resmen mahalleleri kapattılar. Market açtılar, dükkan açtılar, bilmem ne açtılar. Ben arabama bile doğru düzgün bilemiyorum.
Adamlar yurdunda, yani ölüyor, ölüm var, ölüm. Bizim vatanımız yok, başka yerde kim bizi kabul etmezler. Ben onun için Tayyip Erdoğan diyorum.
Peki mesela kira kira ödüyor musunuz? Ev sahibi misiniz?
Kira veremiyor ya.
Ev sahibim bizim sitede on beş bin lira, ben kirazımdan on bin lira alıyorum.
Kira ödüyor musunuz? Heh, nerede sizin ev?
Yeni Eyüp evleri.
Yeni Eyüp evlerinde on bin lira kira alıyorsunuz.
beş Levent Yeni Eyüp evleri kirası
Geçen sene ne kadardı kiranız?
dört bin liraydı.
Yani bir yüzde yüzün üstünde bir artış var.
yüzde üç yüz artış oldu kiralarda. Ben buna karşıyım.
Sizce normal mi? Neden böyle oldu?
Ben sitede on beş on dört bin lira, ben kendi şoförümden on bin lira alıyorum.
Adım Cengiz Durmuş. Ali Beyköy.
Peki mesela şimdi konuştukça abicim karşı olduğum birçok şey var.
Bak evet.
Ama diyorsun ki aynı şekilde devam etsin.
Hani daha kötü bir şey yok ki aynı şey diye devam edecek.
Karşıyım diyorsun.
on dört Mayıs bitsin. Eğer o Recep Tayyip Erdoğan'sa benim bildiğim Tayyip Erdoğan, bunun hepsinin aklından gelecek. Ben on beş o siteye on bine indirecek, o sitedeki on bine indirecek.
E yirmi senedir niye gelmedi?
yirmi yıldır ne yaptı? Niye gelmedi? Niye Türkiye'de niye bunlar biz şey demedik? Yapmak istediklerini yirmi yıldır yapamadı mı?
Bilmiyorum ki nasıl yap? Yani yirmi yılda yaptı, ne yapsın adam da ne yapsın ya? Ben uçağa binmemiştim, uçağına gidip geliyorum Kars'a. Metroya biniyorum Kağıthane'den, Kağıthane'den metroya biniyorum.
Size uçak mı aldı?
Kağıthane'ye biniyorum metroya, kredi kartına basıyor para vermeden. Yaş altmış beş. <laughs> Düşünebiliyorsun. Durum da iyi Allah'a şükür ama öyle bir sistem kurdu ki ben bundan bedava gidiyorum bundan. Bedava.
Ama benim paramla gidiyorsun bedava.
Benden beraber
Benim paramla gidiyorsun. Benim vergimle gidiyorsun.
ya diyor ki ne yaptık bize? Ya en azından merhamet et ya. Havalanına gittik Kağıthane'den, Nurtepe'den. Gezdik geldik bedava.
Abla gel. Abla gel. Burada sıcak tartışma var.
Bedava, bedava.
Gel ablacığım gel.
Ben senin ya. Ben
Sen, gel.
Savaş.
çatlayacağım. Efendim ben...
Çatlama gel. Dur ben sana sorayım.
Vurun üç tane abla bana vurun.
Hayır hayır vurmuyor.
<laughs>
Olay sen değilsin. Burada röportaj yapılıyor. Bir beni dinler misin? Bak.
Hadi herkes birbirini dinlesin burada.
Şimdi şöyle bir şey var kardeşim bak. Diyorsun ki bana kart verdi. Senin vergin vermiyor musun bu adama? Sen bu Türkiye'ye çalışmadın mı? Emek vermedin mi? Benim kaç iki tane çocuğum var bekar duruyor. Evlerin kirası kaç olmuş? Yurt dışından getirdiği Suriyelisin herkesi doldu. Biz o, buradan kenara çekiliyor. Onlar geçiyor biz geçemiyor. Biz yabancı olduk ülkemizde. Sen neyin bir şey su, bir kira kaç para olmuş? Bir soğanın kilosu kaç? Beni dinle bir dakika abla. Anlatayım sana.
Herkes konuşacak burada.
Sizin herkesin görüşüne saygım var. Hayır bir saniye. Şimdi siz dediniz ya,
Abicim dinle.
kim olursa olsun, nere olursa olsun fark etmiyor.
MedyaTava.
Bakın, bakın. Hayır, hayır, hayır. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bunu iyi bilin. E, iyi, bunu biliyorsun. Hayır, şimdi öyle değil. Önce bir, bir, bir dakika.
Gel. Şöyle gel.
Biz bir savaşa gitsin burada birisi kalır mı bizim burada?
Duyalım seni de duyalım. Gel.
Biz de, biz de gidiyoruz.
Kalmazlar.
Bak biz Kürdüz.
O başka, siz değil.
Türklerle,
Siz Türksünüz.
Ben yanlış anlaşıldı.
Türklerle dostuz.
Siz de Türksünüz. Siz de niye siz Türk bayrağı altında yaşamıyor musunuz?
Yok, Kürdüm ama Türklerle dostuz yani şimdi.
Hayır abiciğim siz Türk bayrağı altında yaşamıyor musunuz?
Gel, gel abi gel.
Değil değil. Şimdi sen diyorsun Türk'ten başka Türk'ün dostu yoktur. Ama Kürtler de Türklerin dostudur, kardeştirler.
Türklerle zaten beraberiz diyorum.
Tamam sen diyorsun.
Bir şey olarak diyorum.
Tamam.
E, Türkiye olarak
Ha,
Siz yurt
söylüyorum.
Türkiye olarak ayrı, Türkiye olarak ayrı, tamam.
dışından mı geldiniz? Tamam ben onu demeye çalışıyorum.
Tamam, Türkiye'liyiz.
Ha tamam.
Kelimelere dikkat edelim.
Ha o anlamda size biz de sizle şey yapıyoruz. Biz de siz de bizi destekliyorsunuz, biz de sizi
Hepimiz
Şu anda kendi
destekliyoruz.
kardeşiz.
ülkemizde göçmeniz, yabancıyız.
Tamam kardeşim ben onu diyorum.
Doğru.
Hayır. Onu demeye çalışıyorum.
Ablacığım gel konuşalım gel.
Siz yanlış anladınız. Bakın.
Sen, o sen anlaşıldı.
Şimdi bakın, siz o anladı abi, ben anladı. Burada herkes birbirine tamam, en önemli kendi şeyimiz vatanımız değil mi?
Şu pahalılığa bakın, dışarı çıkamıyoruz. Gerçekten bir manava markete giderken market market bayan olarak geziyoruz. Niye geziyoruz? Abi yapmış, yapacak tabii. Babasının kesesinden yapmadı. Bunu hepimizin vergisiyle yaptı. Hepimiz çalıştı. Hepimizin eşleri çalışmadı mı? Hep çalışmadınız mı? Şimdi bak bir kiraya çıkıyor. Bir çocuk kiraya çıksa on milyar.
Kaldı on gün. Sandıkta gömün onu.
İnşallah abiciğim, inşallah abiciğim.
Görüşürüz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sandıkta, sandıkta.
İnşallah Allah duanı kabul etsin.
Şimdi bak.
Hepsi yedili yedili koalisyonun masanın ayakları kırılsın. Durmak yok, yola devam.
Sen, herkes fikrini söylüyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayır yani hala hala ama tamam da
Yola devam mı diyorsunuz? Bu halde nasıl devam edeceğiz? Dışa çıkamıyoruz ya.
Aa, o da öyle, ona inanıyor, o da öyle düşünüyor.
ama ama oyumu oraya vereceğim diyor.
E, o öyle düşünüyor, ne yapalım?
Oyunu versin.
Hayır ama yani.
Kimin oyuna kim...
İnsin yani.
Abi gel senle de konuşalım ya. Ne, ne, yani zihinsel özürlü olmanız röportaj yapmayacağımız anlamına gelmiyor.
Konuşma. Yok yok tamam benden konuşma.
Siz de konuşalım. Siz kime vereceksiniz? Tamam.
Bunu yapma, Allah aşkına yapma ya.
Ya evine bir tane tavuk alamayan.
Ablam bana ekmek vermez. Şimdi eve gitsem beni eve koymazlar. Ha. Ben bir şey demeyeyim de bize ekmek vermezler vallahi evde ha.
<laughs> Bir dakika, şu anda ekmek kaç para?
İçişleri Bakanları.
Ekmek kaç para şu anda?
Vallahi hakikaten yardım üç lira.
altı lira oldu, altı lira alamıyoruz. Ya gidin Allah aşkına, ben sokakta hiç ekmek görmüyorum. Hiç görmüyorum. altı lira herkes yiyerek hesabını zor yaparak yiyor.
beş lira ekmek ya.
altı lira oldu ya.
Dört buçuk lira ya.
altı lira.
üç lirada anlaşalım.
Ay, ay yüzde dört buçuk.
altı lira oldu abici, ablacığım alıyoruz ya.
Ay yüzde dört. Ay yüzde dört abi.
Şu an altı lira ya.
Ablam benim dört buçuk beş lira olsaydı. Ortalama beş. Halk ekmeği üç.
Ya beş lira ucuz mu?
Halk ekmeğini kim veriyor?
Sigara otuz beş lira bacım.
Ucuz mu?
E sana ne sigaradan adam?
Bedava ekmek ya, ekmek bedava Allah için ekmek.
Ekmek bedava.
Tabii sigara otuz beş liraya bir paket sigaraya.
Adamın evde beş tane nüfusu var. Adamın sigarasını murgasını geç. Belki de içiyor mu içmiyor bilmiyorum. Adam çocuklarına ekmek alıp da e, fırına kaç tane kadın yanımda geldi, askıda ekmek var mı diye ekmek aldı, biliyor musunuz bunu da? Yani halen
üç lira ben alıyorum oradan, temiz, leziz, güzel. Ben oradan yiyorum halk ekmek. İmar blokları halk ekmekten alıyorum.
ben de yemiyorum, yiyemiyorum.
Durumum da iyi yani, yokluktan değil.
Hayır olabilir, durumun da olabilir. Ben de almıyorum.
Ben de kaldığı zaman alıyorum.
Yiyemiyorum.
Sıraya falan girmiyorum.
He ne oldu kaldı? Ha kaldıysa alıyorsun işte, bütçene yoksa giden fırından alır yersin. Gider fırından.
Ve orada bekliyorum kim durumu ne, iki tane alacak. Külçedeki peremitine. Diyorum ablama ver beş tane ver benden.
Bir dakika, su, şey Suriyelileri altılı masa mı getirdi? Ondan sonra bu patates soğanı döküyorlar diyorlar, altılı masa mı yaptı? Adamlar Allah için çabalıyor çabalıyor ya. Ça yirmi senedir ne yaptı ya? Kapıya çıkamaz hale geldik ya.
Ya adam devrim yaptı be.
Çıkamıyoruz ya. Devrim yaptı.
Devrim.
Siz gibiler olduğu sürece bak bak hal.
Ya adam metroya biniyorum krallar gibi dört dakikaya Ribeköy'e gidiyorum ya.
Me, dört dakika elli bir köyüne diyorsan sen çalışıp ömürü vermedin mi? Senin verginden kesilmiyor mu? O para senden kesilmedi mi?
Allah razı olsun, yapıyor en azından.
Niye yapacak da babasının kesesinden mi yapıyor?
Nurettin Sözen Bey bir taneydi.
Babasının kesesinden mi yapıyor?
Ama etrafı ne yaptı?
Benim vergimle yapıyor, benim vergimle.
Adam perişan etti. Ergün Gökler perişan etti. Sağ olsun Feriha ablam olmasaydı iski, iski de patlamayacaktı. İski. Daha ne anlatıyor?
Bir şey değil mi? Biz böyle olduğumuz sürece her zaman bu şekilde gideriz gideriz.
Partilere.
Yer alamıyorsun, bir şey alamıyorsun, zor geçiniyorsun. Herkes hala parti tutuyorsunuz takım tutar gibi ya. He.
Bırakın sözüm ben yanındakiler kimdi?
Eski C H P'liymiş o.
O zaman ne şu anda konuşuyorsun?
Ama ya yanındakiler kimdi? Yanındaki
Yandakiler kim? Şeyin, o biri, o birilerinin yanındaki kim?
Onu bilmiyor. Bilmiyor onu.
pisliğini yaptı.
O birilerinin yanındaki kim? İyi baksana.
Ya geldi şey geldi. Geldi o liderler de.
Yapsana kim var? He, Hüdapar kim?
Ya Huda bir Allah'ın partisi. Kürtçe Huda demek Allah demek.
Allah mı demek?
Tövbe estağfurullah. Allah.
Hüda demek Allah demek.
Siz şaşırmışsınız.
Allah partisi.
Allah sizi ıslah etsin. Allah demekmiş. Ya saçmalama ya.
Allah Hüda demek.
Ne Allah demek parti?
Çar benim. Huda demek Allah demek ya.
Allah demek. Sen onu git parti.
Ama Hak Parti diyor kendini öyle yönlenmiş. Yani normalde Hüda, Hüda.
Siyasette din olur mu?
Siyaset Allah
Ben anlamam siyaset onun ne görüşünü. O, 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 o öyle koymuş adını Hak Parti.
ne koymuş Allah he mi?
Hayır, Hak Parti koymuş da ben onu öyle yorumluyorum kendi şahsım. Hüda Parti. Parti yani.
İyice bir beynini yokla. Biz böyle düşünmüyor. Allah diye şey Allah'ı karıştırmayın hiçbir şeyle. İbadeti, dini, imanı karıştırmayın Allah aşkına ya.
Hüda Parti dedi ya Hüda Parti. Ben Hüda deyince Allah, Allah. Hüda demek Allah demek.
O da park ya.
Ablacığım sen çok yoruldun.
Aynen öyle gerçekten.
Gel gel gel.
Yok yok. Adam
Ben Kars'a gitsem benim yolum uzak. Bak kaleye gel.
Hadi barışın. Barıştırıyorum sizi.
yok, ben kimseyle kavga yok, asla asla ben öyle
Yok kavga etme. Gel Kars Kalesi'ne gidiyorum. Kars Kalesi'ne.
Bak
şey
Çek kaleye çek Kars Kalesi'ne.
bak selfie çektiriyor.
Benim kaleye çek Kars Kalesi'ne.
Gördün mü?
yok. E, bir, ben öyle insan ayrımı yapmıyorum.
Kars'ın içindenim yani. Yalan da yok, laf da yok.
Ben oyumuş buyumuş değil ama bundan sonra düşünün.
Özür dilerim kalbinizden. Bir şey demedim yani. Yok evet.
Bundan sonra iyi düşünün. Gerçi artık yeter.
Yok yok.
yirmi yıldır yeter. Vallahi yeter, billahi yeter ya.
Söz milletindir. on dört Mayıs'ta heh, on dört Mayıs'ta söz milletindir.
Ya söz milletindir. on dört Mayıs'ta başınız aşağı alacağız inşallah. İnşallah.
Allah rahmet etsin Menderes sana.
İnşallah.
Erbakan Allah rahmet etsin. Özal Allah rahmet etsin.
İnşallah. Doğrunun yanında olsun Allah.
Mustafa Kemal Allah sana rahmet etsin. Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin.
Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah.
Yürü be.
Kolay gelsin.
Allah korusun.
Teşekkür ederim.